Herkese merhaba. Müzede Yaratıcı Öğrenme programına tekrar hoş geldiniz. Bugünkü programımızda yine Doktor Elif Çiğdem Artan'la devam ediyoruz. Çünkü hem öğrenmek istediğim hem de ondan duymak istediğim, çok güzel anlattığını ve detaylıca anlattığını bildiğim için birçok soru var. Ama önce şununla başlamak istiyorum. Çünkü katılımcı müzecilikle ilgili bir açıklamaya ihtiyacımız var. Hani nedir, neleri kapsar, nasıl bir şeydir diye. Bunu da bu Frankfurt Tarih Müzesi'nde yaptığınız çalışma <laughs> bağlamında anlatabilir misiniz bize?
Tabii ki, teşekkür ederim soru için. Aslında Frankfurt Tarih Müzesi'nden önce Nina Simon'ın yazdığı ve bu alanda çok bilinen The Participatory Museology, katılımcı müzecilikli bir kitap var ve bu aslında online'da da erişime açık. Yani katılımcı müzeciliğin benim takip edebildiğim kadarıyla yani ve Nina Simon'ın öğrendiğim kadarıyla bu bir müzenin mimari planlamasından bir eser alımına kadar her adımında takipçilerine diyeceğim ama aslında işte ziyaretçiler ve izleyiciler olarak tanımladığımız insanların, kentlilerin katılımına da, yani fikirlerini almak ve bir ortak kanaat oluşturmak aslında ve bunun bir takım yöntemleri var tabii. Frankfurt Tarih Müzesi'ndeki bu proje, Bibliothek der Generation, yani nesiller arası kütüphane de tam olarak bir katılımcı proje müzecilik anlamında. Çünkü orada bir raf var ama o rafı kişinin, yani şöyle ilerliyor, müze kentte çalışmalar yürüten kişilere ve kurumlara bir teklifte bulunuyor.
Hı hı.
Ya da daha önce başka projelerde, katılımcı projeler yaptığı projelerde tanıştığı kişi ve kurumlara ve onlardan buraya bir hafıza kutusu oluşturmaları bekliyor. Ve gerçekten bir kutu bu aslında. Yanında işte defterleri var gene müzenin tasarladığı ve verdiği. Ve oradan kişinin o tarihi, kendi tarihini nasıl anlatacağı tamamen kişiye kalmış durumda. Yani dolayısıyla müze hiçbir yönlendirme, işte şunu yapın, bunu yapın gibi ihtiyaç haline tabii ki oturup fikir alışverişleri yapılıyor ama müzenin işte şunu koyarsınız, koymazsınız ya da şöyle yaparsınız, yapamazsınız gibi bir sınırı yok.
Hı hı. Çok ilginç. Hı hı. Hı hı.
Benim bu projeye dahil olmamda ben Frankfurt'a taşındığım zaman bu müzede gönüllü çalışmaya başlamıştım. Ve o zamanki beraber çalıştığım Doktor Angela Yanelli dedi ki hani böyle bir Türkiye'den gelen göçmen kadınlar var. Hani sen de müzecilik alanında çalışmışsın. Hani onların bu kutuyu yapmalarına yardımcı olur musun?
Hı hı.
Ve benim asıl ilk küratörlük çalışmalarım öyle başladı. Oturduk kadınlarla birlikte bu kutuyu nasıl hayal ettiğimizi düşündük bir çalışmada ve gerçekten işte masaların üzerine büyük kağıtlar, kraft kağıtlar koyduk. İşte sorular yazdık. Kadınlar masaların çevresine dönerek o soruları yanıtladılar. Herkes sonra gene çalışma grupları oluşturduk. O çalışma gruplarının arasında temalar belirledik.
Hı hı.
İşte bir öykü kitabı yazmaya karar verdik. Bir yıl boyunca katıldıkları etkinlikler, düzenledikleri işte bir takım çalışmalar, konuşmalar, paneller ya da işte katıldıkları protestoları belgeleyen bir kitap yapmaya karar verdik. Korosu var Frankfurt Göçmen Kadınlar Birliği'nin çok aktif olan ve kentte gerçekten tanınan ve Alman kurumlar tarafından da davet edilen.
O koro bağlamında Almanya'da türkü söylemenin ne anlama geldiğini tartıştık mesela. Onu yazmak istedik.
Çok güzel. Hı hı.
Ve bir yandan da objeler toplamaya başladık. Dolayısıyla bu proje kapsamında mesela ben hiçbir atölye çalışmasında şunu şöyle yapacağız ya da bunu böyle yapacağız demiyordum.
Hı hı.
Tam tersine sürekli sorular soruyordum. Bana gelen soruları yine soru olarak yöneltiyordum.
Hı hı. Hı hı.
Ve dolayısıyla da katılımcı müzecilik ya da katılımcı küratörlük çalışmaları kişinin, yani küratör olan kişinin bir şeyi yönetmekten ziyade kolaylaştırıcı olması aslında süreç içerisinde ve süreci katılımcılara bırakması.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü gene Türkiye özelinde biraz bu katılımcılık birinin bir şeyi önermesi ve diğerlerinin ona onaylıyorum ve katılıyorum demesiyle bir karar alınması gibi işliyor.
Hı hı.
Ama tam tersine bu tepeden inme değil, aşağıdan yukarı doğru çıkan bir karar mekanizması.
Yukarıya. Hı hı. Biraz önce bahsettiğiniz Frankfurt Tarih Müzesi'ndeki çalışma, atölye çalışmaları özellikle onu merak ettim. İçeriği neydi, nasıl bir çalışmaydı? Biraz anlatabilir misin?
Tabii, içeriğini de yine aslında katılımcı kadınlarla birlikte planladık. Yani bir öykü kitabı yazmak söz konusu olduğunda nasıl ihtiyaçları olduğunu oturup konuştuk ve mesela ilk başta hani çok uzun zamandır okumadıklarını, dolayısıyla belki okuyarak başlayabileceklerine karar verdik böylece. Sonra işte bir öykünün temalı, ne denir, unsurları nelerdir, onların üzerinde durduk.
Hı.
Ve atölye çalışmalarını aslında ve her pazar yapıyorduk. Yani biz bunu 6-7 ay boyunca her pazar bir araya gelip,
Hı, onu soracaktım. Süre olarak nasıl bir plan izlediniz diye.
evet, yani ortalama 4-5 saat bir arada geçirdiğimiz, hatta drama çalışmaları da yaptık.
Hı hı.
Çünkü aramızda sosyal hizmet çalışanları da vardı.
Hı. Hı hı.
Onlardan mesela kıyafetler getirildi. 2 bavul kıyafet, işte herkes bir kıyafet giydi ve giydiği kıyafetten bir rol canlandırdı.
Hı hı.
Ve sonrasında hep şey yapmaya çalışıyordum. Ben bir blog kurdum gene orada. Çünkü bunun yine görünürlüğü olması ve bir hafızalaşması üzerinden, bir belge toplaması üzerinden derdim olduğu için.
Hı hı.
Ve hep atölye çalışmalarının sonunda birinin, yani yazı yazdırıyordum ve birinin yazısı o blogda yayınlanıyordu. Ve kimin yazısını yazılacağına karar vermek için herkes atölye çalışması sonrasında yazısını yüksek sesle okuyordu ve herkes kendi karar veriyordu.
Hı.
Dolayısıyla hani bütün süreçte yavaş yavaş ve bu tabii bir anda olmadı. Yani ilk başta birbirimizi tanımamız gerekti.
Hı hı.
İşte ben hep şey diyordum, beni baş öğretmen gibi görmeyin, beni baş öğretmen gibi bağırttırmayın falan diyordum böyle.
Hı hı.
Ve bir yerden sonra tabii çok arkadaş olduk. Ben onların çalışmalarına ben katıldım. Onların mücadelelerine ben ortak oldum.
Hı hı.
Dolayısıyla hani birbirimizden öğrendiğimiz de bir şey oldu. Hatta benim Türkiye'deki birçok arkadaşım hep şey derdi, bu atölye çalışmalarına bahsettiğimde, işte ne öğretiyorsun onlara diye.
Hı hı.
Ve ben hep onu aynı şeyle cevaplıyordum. Ben öğreniyorum onlardan diye.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü neye ihtiyaçları olduğunu çok net söyleyebilen ve ne istediklerini de çok net söyleyebilen bir grup kadından bahsediyorum. Ve bunun en net görebildiğimiz yeri de aslında biz bir sergi projesi yaptık beraber.
Hı hı.
2015 Göçmen Kadınlar Birliği'nin, Göçmen Kadınlar Birliği Almanya çapında bir dernek ve 20'den fazla 30'a yakın kentte aktifler. Dernek olarak, komisyon olarak, grup olarak. Frankfurt'ta kurulmuş 2005 yılında.
Ve 2015 yılında bir 10. yıl şenliği yapılacaktı. Ve dediğim gibi arkadaş olup ortak mücadele etmeye başladığımız zaman ben de o şenliğin hazırlığının bir parçası olduğumda dediler ki bir sergi yapsak ne güzel olur. Zaten her dönem bir sergi yapıyorlardı. İşte ama fotoğraflar basılıyor ve onlar işte bir takım kartonlara yapıştırılıp koyuluyordu. Ben dedim ki bir sözlük yapsak ne kadar güzel olur. Yani Göçmen Kadınlar Birliği'nin ABC'si diye bir proje çıktı o noktada.
Hı hı.
Bir liste hazırladım mesela işte A'dan Z'ye kadar ve bir atölye çalışması yaptık. Güney bölgesindeki bütün kadınlar geldi. Yaklaşık yine 15-20 kadın bir aradaydık. Ve herkes bir kelime yazdı harfin karşısına. Tabii yumuşak G'ye geldiğimizde tıkandık yani. <laughs> Ve ben orada şöyle bir şey söyledim. Hani bir atalım dendi. İşte ne yapalım yumuşak G'yi dediğimde bir atalım dendi.
Hı hı.
Bir işte nasıl koyacağımızı bulalım dendi. Ve ben dedim ki yani bir düşünelim bakalım yumuşak G'yi nasıl anlamlandırabiliriz bir sözlükle diye ve çok bence çağdaş sanat çalışması gibi bir sen yoksan biz eksiyiz mesajı veren bir hem görsel hem metin çıktı işin sonunda.
Hı hı.
Ve biz bu sergiyi Frankfurt'taki şenlikten sonra, Köln'deki şenlikten sonra Frankfurt Tarih Müzesi'nde bir sergiledik. Bir çay saati organize ettik orada. Frankfurt Tarih Müzesi'nin izleyicileri diyeceğim ama işte Bibliothek der Generation, işte Nesiller Kütüphanesi'nin zaten bir dostları var.
Hı. Hı.
Sürekli oraya gelip işte gönüllü olarak çalışan onlar geldiler.
Hı.
Beraber işte sergiyi anlattık.
Hı.
Gene şarkılar söyledik, halaylar çektik. Bir kere Berlin'de sergiledik ve Berlin'de sonra 2017'nin yazında Temmuz ayında büyük bir sergi açtık. IG Metall üzerinde bir sergi açtık.
Hı hı.
Aynı zamanda da 2016'nın TÜYAP Kitap Fuarı'nın her zaman yanında bir de sanat fuarı olur. Orada kitapçıklarını dağıttık. Dolayısıyla hani böyle sonucunu görebileceğimiz çalışmalar yapmış olduk. Bu senenin baharında da Mayıs, Haziran gibi de kutuyu teslim etmeyi planlıyoruz.
Çok güzel. Elinize sağlık. Çok heyecan verici ve çok yani dinlerken de çok keyif aldığım bir proje. Tebrik ediyorum tekrar. Peki şu an proje ne durumda? Yani siz artık burada, pardon, sen artık buradasın. Dolayısıyla yani sürdürülebilirliği açısından proje orada kendi kendine devam ediyor mu? Ne durumda ya da?
İşte biz kutuyu teslim ettikten sonra projenin 2005'ten 2125'e kadar 125 yıllık bir sürede Frankfurt Tarih Müzesi'nde açık kalacak bu bir açık arşiv.
Hı hı.
Dolayısıyla biz kutuyu teslim ettikten sonra hiçbir zaman biten bir kutu olmayacak tabii bu. Yani kadınlar istedikleri materyalleri tekrar içine koyabilirler. Ama beni daha çok heyecanlandıran hazırladığımız öykü kitabı, koronun işte kitabı gibi çalışmaları belki gerçekten kitaplaştırıp daha fazla kişiye ulaştırabiliriz.
Hı hı hı.
Bir yandan da göçmen kadınların Türkiye'den 60'larda oraya göçen kadınlar, onların çocukları, kızları olarak onların yaşadıkları, verdikleri mücadelenin Türkiye'nin şu anda içinde bulunduğu göç alan ülke durumuna dair çok verimli bilgiler içereceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Yani o göçmenlik deneyiminin buradaki göçmenleri, mültecileri anlamak adına, onlarla mücadeleyi ortaklaştırmak adına bir bilgi kaynağı olduğunu düşünüyorum.
Doğru. Hı hı.
Öyle bir çalışma yapma isteğim var.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel. Hakkıyla ve başarıyla yapacağına eminim.
Teşekkür ederim.
Bu arada En çok benim kafamı kurcalayan, daha doğrusu senden öğrenmek istediğim müze algısı. İşte müzeyi neden ziyaret etmiyor Türk toplumu? İşte nedir bizi bu kadar ondan aramıza mesafe koyan, niye sevemiyoruz? <laughs> Ya da neden müzeler işte obje yığını, bu, bir başka programda hani obje yığını yine böyle güzel bir tanımlama ama taş yığını olarak da tanımlanıyor. Hani nedir bunun kökeni? Senin bakış açını merak ediyorum yani. Bu konuda neler söylemek istersin?
Yani müzelere, müzeciliğe ya da müze bilimine de sosyoloji perspektifinden yaklaştığımda tabii ki aslında en temel derdim benim de bu. Yani toplum müzeyi nasıl algılıyor, müzeye niye gidiyorlar ve ne yapıyorlar?
Hı hı.
Ve işte bu postmodern müze dediğimiz şey aslında müzeyi bir seyirlik mekana dönüştürdü. O deneyim kelimesinin çıkma kaynağı da bu oldu aslında. İşte müzede bir şeyleri deneyimlemek.
Hı hı.
Daha önceleri müze öğrenme merkezleriyken şu an sanki bir deneyim merkeziymiş gibi bir durum oldu.
Hı hı.
Hatta bu aslında 6 Şubat'ta yaşanan depremden sonra bir deprem müzesi kurulma fikri de ortaya çıktı.
Hı hı.
Bununla ilgili bir mimari yarışma açıldı bir gün. Ve mesela benim gene Twitter'da takip ettiğim bir tartışma döndü orada. İşte şu an müze açmanın zamanı mı diye.
Hı hı.
Çünkü müze açmanın bir zamanının ne olacağını kim nasıl karar veriyor bir yerde de orada müzeden beklenti, müze algısı işte büyük büyük sergiler olur, biz de oraya gideriz fotoğraf çektiririz gibi bir algı olduğu için bir felaketin, bir afetin, bir travmanın nasıl belgelenip nasıl tarihselleştirileceğine, tarihinin yazılacağına dair bir bilinç olmadığını fark ettim.
Hı hı. Çok hassas bir konu tabii. Hı hı. Hı hı.
Yani o yazışmaları okuduğumda onu fark etmiştim ben.
Hı hı.
Evet, bir depremin de müzesi olur, bir afetin de müzesi olur.
Hı hı.
Nasıl Auschwitz'in müzeleri varsa, onun hafıza mekanları varsa bir depremin de hafıza mekanı olur. Ama o işte bizim algıladığımız, gidelim de önünde fotoğraflar çektirelim, işte Instagram'a koyalım.
Hı hı.
Mesela bir arkadaşımla bir gün müze geziyorduk ve politikası gereği müze sergi içine fotoğraf çektirilmiyormuş. Ve arkadaşım koşarak yanıma geldi, şey dedi, fotoğraf çekmeyeceksek biz ne yapacağız ki sergide dedi.
Hı hı.
İşte o yüzden bir seyirlik malzeme, bir mekana döndü diyorum.
Hı hı.
Bir öğrenme mekanından ziyade.
Hı hı.
Ama bu çok uzun bir konu. Yani hani müzelerin buraya nasıl geldi, işte postmodernitenin müzelere etkisi ya da o dönemki adıyla yeni müzecilik denenin, tüketimin işin içine girmesi, bu çok geniş bir konu ama asıl önemli olan da tabii bir yandan müzeleri insanlar niye ziyaret etmiyorlar?
Hı hı. Girmesi tabii. Hı hı. Hı hı.
Onun da bir konuşulması gerekiyor.
Hı hı.
Mesela Sanat Sevdası isimli Pierre Bourdieu'nun bir kitabı vardır ve müzeleri ziyaret eden o klasikleşmiş, yani şöyle de söyleyebilirim, kendi yaptığım ziyaretçi araştırmalarında hep aynı şeyi görüyordum.
Hı hı.
İşte zaten geliyorum, zaten takip ediyorum.
Hı hı.
Ve o zaman da diyordum yani bizim müzeye gelmeyen insanlara ulaşmamız lazım ve neden gelmediğini bulmamız lazım.
Hı hı.
Ekonomik mi, koleksiyon mu ilgisini çekmiyor, müzenin bulunduğu yere mi ulaşamıyor?
Hı hı.
Çünkü mesela Rahmi Koç Müzesi'nin vardı böyle bir çalışması eğitim programı kapsamında.
Hı hı.
Bir arabaları vardı ve o arabayla birlikte koleksiyonun da bulunan eserlerin replikalarını İstanbul'un farklı yerlerindeki çocuklara götürüyorlardı ve evet, yani hani bu çünkü belli ki böyle bir ihtiyaç ortaya çıkmış oraya gelemeyen çocuklar için.
Ha, bu müzebüs şeysi değil mi? Hı
Ve dolayısıyla hani kim geliyor ve ne yapıyor? Evet, önemli bir konu. Müzelerin kendilerini yenileyebilmeleri, talepleri yerine getirebilmeleri adına, ama neden gelmiyor da önemli bir konu bir o kadar.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum. Aslında sadece müze değil tabii, işte arkeoloji ve genel olarak kültürel miras hep o şekilde algılanıyor. Hani müzeyi neden ziyaret etmiyorlardan ziyade o kavramlar da toplumumuza çok uzak. Yani hakikaten arkeoloji denilince böyle acıyarak falan <laughs> bakıyorlar.
Aç kaldınız.
Evet, aç kaldınız, işte altın buldunuz mu, işte bu sene işte öyle oldu mu, böyle oldu mu, altın çıktı mı, çıkmadıysa işte mesela diyorsunuz ki işte bu dönemi aydınlatacak işte bir nasıl diyeyim, tablet parçası çıktı.
<laughs> Evet.
Mesela hani arkeoloji açısından çok önemli bir buluntu ama tablet mi, <laughs> hani altın çıkmadıysa hani hiçbir değeri yok gibi algılanıyor. Genelde böyle, yani en hani eğitim almış, gerçekten hani özel ilgi duymayan ama yine de böyle belli bir eğitim seviyesinde insanlar da bunu soruyor. Genel olarak bakış ve kültürel mirasa da öyle ya da kültürel miras kimin kültürel mirası diye bir tartışma var. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Valla işte bu arkeolojik şeyleri anlatırken aklıma aslında çok da uzağa gitmemek gerek diye düşünüyorum. Yani Yenikapı kazısı yapıldı.
Hı hı.
Marmaray inşaatı sebebiyle <chuckles> onun ortaya çıkardığı vesilesiyle, evet, o yüzden sebebiyle diyorum.
Hı hı. Vesile oldu. <laughs>
Ve biz aslında Koç Üniversitesi'nde okurken bu kazı alanını ziyarete gittik ve yani ben ilk defa bir kazı alanını gördüm ve muhtemelen öyle bir kazı alanı da yoktur yani. Böyle bir 10 kişinin el arabasıyla toprak attığı, işte bir açmanın içinde 10 kişinin birlikte çalıştığı bir alan, yani bir fabrika gibi düşünmüştüm hatta oraya.
Hı hı.
Yani bir Andy Warhol'un o fabrika tanımı gibi bir şey gelmişti aklıma. Ve ne oldu o eserlere şimdi? Yani çok uzağa gitmemek lazım dememin sebebi o.
Hı hı.
Yani ben şahsen Arkeoloji Müzesi'nde bir sergisini gezmiştim Yenikapı'da bulunan eserlere dair ama sonra o eserler nereye gittiler?
Hı hı. Hı.
Yani dolayısıyla
O sandıkların içindeyken şeklini görmüştük değil mi? Hani böyle üst üste sandıkların kondu.
ilk, evet. Yani çok fazla oradan mesela gemi çıkarıldığını biliyoruz. Hani batık olarak onların çıkartılması çok problem olmuştu.
Hı hı.
Ne oldu, onlar nasıl çözüldü mesela? Bunları müzelerin bize anlatması gerekiyor.
Kesinlikle katılıyorum. O şekilde zaten toplumla bütünleşebilmesinin mümkün olacağını düşünüyorum ben de. Konuşacak çok şey var. Dolayısıyla biz bugün de şimdilik kapatalım programı. Tekrar teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Ben tekrar Doktor Elif Çiğdem Artan'la her fırsatta bir araya gelme şansını kovalayacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere, sevgiler.